Ali boşandığımızın farkında değil hala Arzu. Değil yani. Mehmetcan alıp bir yere gidemezmişim ya. Çocuğun velayeti bende.
Sen ne dedin peki?
Bir şey demedim canım, ne diyeceğim? Tartışacak değilim yani, gider ayak. Ama gitmem iyi olacak. Boşandığımızın farkına varır belki. Yani inşallah.
Sinem, sana bir soru soracağım. Ama arkadaşın olarak bana net cevap vereceksin.
Tamam.
Sen gerçekten Ali'yi içinden söküp attın mı? Yoksa atmış gibi mi davranıyorsun?
Selam. Hazır mısın? Çıkalım mı?
Tamam. Üstümü şey diyeyim ben, çıkalım. Geliyorum şimdi.
Konsolosluğa gideceğiz. Vize işlemleri, döneceğiz.
Oh, oğlum kız bitirmiş kafasında. Sinem bitirmiş. Artık yurt dışı hevesi mi dersin, iş hırsı mı dersin neyse. Temelli yerleşeceğim diyor Londra'ya. Mehmetcan'ı da yanına alacakmış ama o biraz zor.
Niye abi? Hakkı var buna, velayet onda.
Öyle velayet ha.
Ya saçmalama abi, ne yapacaksın ya?
Ölürüm lan ben oğlum için. Gerekirse öldürürüm de.
Çok yaşa. Ve evine git dostum. Hadi git iyileş öyle gel.
O kadar mı fena gözüküyorum lan?
Fena mı? Berbat görünüyorsun, berbat.
Sağ ol. Allah razı olsun. Çok bu.
Mehmetcan. Mehmetcan. Ne var? Çok dalgasın, yesene gofretinden. Canım hiçbir şey istemiyor. Bu kadar üzme kendini. Alt tarafı 3 aylık gidiyor. Temelli gitmiyor ya. Hiçbir şey istediğim gibi olmuyor Şirin. İlk boşandılar. Şimdi annem evden gidiyor. Ne olacak bundan sonra? Babam da mı gidecek? Bunların hepsi benim yüzümden. Ne alakası var Mehmetciğim? İşte kendilerini düşünmekten beni hiç düşünmüyorlar ki. Aslında bir planım var ama. Öf, çok sıkıldım be Şirin ya.
Ne haber Can?
İyiyim baba ama sen nasılsın? Sesin boru gibi geliyor.
Ha, biraz üşütmüşüm.
Kim bakacak sana?
Ben bakarım başımın çaresine, merak etme sen.
Olur mu öyle şey ya, ben sana bakarım.
Sen mi?
Evet, ben atlarım şuradan bir taksiye gelirim hemen.
Oğlum saçmalama, tek başına taksiye binemezsin Mehmetcan.
Eşek kadar adam oldun demiyor muydun sen bana? Eşek kadar adamlar taksiye biner.
Mehmetcan. Oğlum saçmalama. Ben bakarım başımın çaresine diyorum sana. Birkaç gün uzak dur benden, sana da bulaştırmayayım hastalığı. Ne? Merak etme, içtim içtim. Tamam mı? Dikkat et sen kendine, hadi. Hoşça kal oğlum. Oh. Ah. Ay kapı gibi senin. Of.
Selam.
Sen miydin? Gelsene.
Ben geldim.
Anne, babam çok kötü durumdaymış, evde yatıyormuş, hastaymış.
Allah Allah. Merak etme kuzum. Yani kaza geçirmedi, bir şey olmadı, bir şey olsa haber verir bize. O bakar başının çaresine.
Babam sana haber falan vermez, gurur yapar. Hem sen İngiltere'ye gitmiyor musun?
Allah Allah, oğlum 3 aylığına gidiyorum. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Bozuk muyuz biz? Hayırdır?
Gece yarısı hastaneden çağırıyorlar, gidiyorsun. Doktor değil misin sen? Hipokrat yeminine ne oldu senin?
Aa, tamam ya. Benim içim şişti, ben uğraşamayacağım seninle Can Can. Zaten benim gitmemek gibi bir ihtimalim kalmamış. Ben en iyisi mi gideyim? Hipokrat'ı nereden öğrendin mübarek? Usludur.
Tamam.
Alo Yusuf.
Nöbet bitti, arkadaşlarla bir yere gideceğiz. Hem yakın. Arzu falan da geliyor. Müsaitsen gelsene.
Vallahi isterdim Yusuf da Ali hastalanmış, evde yatıyor, ona gidiyorum şimdi, ona bakacağım başka zaman.
Peki tamam. Görüşürüz.
Geliyor muymuş? Görüşürüz.
Yok hayır. Müsait değilmiş.
Yusuf, bir dost tavsiyesi ister misin? Arkadaşınla sevgili olmaya çalışma. Arkadaşlığınıza yazık edersiniz.
Arzu, benim Sinem'le sevgili olmaya çalıştığım falan yok. Hem nereden çıkartıyorsun ki sen bunu?
Öyle mi arkadaşım? Affedersin. Ben yanlış düşünmüşüm.
Selam.
Ali hastaymış, ona bakmaya
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.